Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber, ablamla beraber, sizlerle beraber.
Gönül kendi yatağına geç ya.
Evet, Brookhaven oynuyoruz.
Hatırlarsınız ki benim karakterim bok gibi gidiyor. O yüzden karakterimi değiştirdim.
Evet, kodladık.
Kodladık yani.
Ama biraz uzun uğraşlarla,
Arkadaşlar var ya, buna abartmıyorum. Gerçekten uğraştık.
evet uğraştık.
Ama arkadaşlar kodu yazıyoruz, farklı bir şey çıkıyor. Benim de sinir krizlerimi bozuyor.
Aynen abla, bende suç değil, Esma atmış onları.
Valla ee, burada da adını söylüyorum ama e, Esma bizim kuzenimiz arkadaşlar. E, o attı kodları. Canı sağ olsun, bize yardım etmek istemiş.
Ama atamamış, güzel yapamamış.
Gerçekten denedik arkadaşlar.
Olmadı.
Yani evet.
Yüz deniyoruz kıza, üst çıkıyor.
Aynen. Hem bu yüzümü de normalden yaptım yani. Normalde bu benim yüzüm değil.
Aynen. Ve benim her şeyim kodla. Arkadaşlar bu arada benim ikinci şeyim de var.
Bence ikincisi de çok tarz.
Ha. Bence ikinci daha güzel abla.
Ama birinciyi seç.
Neden?
Hayır öyle.
Üf.
Pamuk şeker ol. Gel.
Pamuk şeker derken.
Gel.
Geliyorum.
Arkadaşlar bu videoda gerçekten ee, ne, yap ne yapacağız? Kasa patlatalım o zaman.
Gerçekten ne yapacağız? Anne!
Ne oldu?
Heh, duruşum.
Gönül gel, kasa patlatacağız.
Gel. Malzemelerini al. Büyük kasayı mı, küçük kasayı mı, orta kasayı mı? Çok küçük kasayı mı?
Kızım. Kızım normal kasayı işte.
Bizim hep gittiğimiz kasa mı?
Büyük kasayı Gönül.
Tamam.
Sonra da evlerin kasasları patlatıyor.
Abla nerelere götürdün be bizi?
Lan sen beni mi takip ediyorsun kızım?
Hayır. Sen beni takip ediyorsun salak.
Evet. Hmm. Kendini kandır ama beni kandırma. Sana zaten inandım hiç uğruna.
<laughs> Çok komik. Geliyor.
Nedense zıpladım vallahi bilmiyorum.
Ben de. Gel.
<laughs> Bak beyaza değmemiş challenge oldu. <laughs> Gel.
Aynen.
<gasps> Ben kart almayı unuttum.
Gir.
<laughs>
Nasıl da alıyor
Aldım.
Hadi gel gidelim.
Kaç.
Polisler peşimizde.
Abartma be. Biz aynen biz soymadık ya.
Biz normal bir insanız. Biz soymadık. Lan bu, bu kim?
Allah kahretsin, gördü bizi, kaç.
Kaç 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 kaç. Karı kaçı. Burada da bir bomba patlatalım. Ev! Hadi gel bir. Aa, birisinin arabasıymış bu.
Ne yapalım biliyor musun? İnsanların evlerini.
Trolleyelim.
Aynen. Gel artık lan.
Ya benimkisi daha donuyor.
Benimkisi de donuyor. Biniyorum.
Bin ama sürme yerine binme. Ya sürme yerine binme dedim.
Ya ben sürüyorum, pardon aşkım. Ben buraya bineyim.
Benim arabam. Ya ben neden hep oraya gidiyorum? Şükür. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidelim biliyor musun? Herhangi bir insanın evine. Arabayla gidelim, işte ışınlanmayalım.
Tamam. Ay!
Nereye gidiyorsun lan?
Kendini kandır, beni kandırma. Ay!
Arkadaşlar maalesef ki gönüllünün altını ve üstünü yaptık, kodladık. Çünkü başka bir şey yok.
Abla çok hızlı gidiyorum. Kalk bacım kalk kalk.
Buradaki gel.
Ama iyi de abisi. Bunun şey nerede? Ee, e, kızım. <laughs> Ay ben seni.
Gelsene kızım.
Seni boyutman lazım. Aa! Nasıl girdin?
Kızım gel.
Boyumu küçültmen lazım.
Doğru. Allah kahretsin.
Gel ben küçülteyim.
Ben nasıl küçülteceğim lan boyumu?
Ee, bir tane adamın yüzünde kalem var, ona bas.
Bastım.
Kırmızılı bir üst adam görüyor musun?
Evet. Bastım.
Orada renklerin yanında yüz değil başka bir şey var. Şu ya.
Çubuk gibi bir şey.
Aynen ona basıyorum. Hem artı var hem de eksi var.
En küçüğü yaptım.
Evet sıfır beş
Lan çok tatlı oldu.
geldim.
Gel şimdi ilk önce yatak odasından başlayalım. Galiba şu anda evdeki.
Hayır yatak odasında değil kasa. Gel.
Komik yürüyor mu? Gel şuraya.
Çok ödüm bokuma karıştı şu an.
Gel kanlı. Gel burada.
Kasa orada mı? Allah kahretsin, ben nerelere girdim.
Nereye girdin?
Heh.
Abla ben bombayı koyayım sen al.
Ay ben koydum.
Ay ben de koydum.
Salla ikimiz patlatalım işte. Lan Allah.
Al.
Ah aldım. Kaç.
Kaç abi kaç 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 kaç. Abla arka taraftan gidelim. Çok büyük bir macera. <laughs>
Gör neyime gülüyorsun? Komik bir tarafı mı?
Çok komiksin. Aa kapı açıkmış lan.
<laughs> Biz bu biz küçüğüz diye mi bu kadar hızlı yürüyoruz?
Hadi gel. Arabaya atla. Aa burada da varmış.
O zaman gel buraya da soyalım. Burada burada kasa var mı?
Abla nasıl? Var. Abla nasıl çıkıyor?
Ağaç ev lan bu.
Evet açık. Bilmiyor muydun lan sen?
Fakat açıkmış.
Kapı açık ama.
<laughs> Allah kahretsin.
Kaç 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 kaç.
Ben kaçtım.
Neredesin?
<laughs> Dışarıdayım. <laughs> Ödüm bokuma karıştı.
Ben valla kasayı patlatıyorum abla.
Aşko vallahi patlat. Dur lan ben de geliyorum. Banlansam da banlanırım. Bana ne?
Zaten kız bir şey yapmıyor ya.
Yapmıyor mu?
Yapmıyor.
Patlattın mı?
Patlatmadım, gel aşkım. Bir şey yapmıyor.
Tamam gel. Emin misin? Ya birdenbire banlarsa?
Eminim, gel. Biz küçük hırsızlarız, bizi görmezler.
Ha görmedi o zaman.
Evet. Hadi al.
Aldım.
Miau. Abla şaka yaptım, görüyor bizi de yapmıyor bir şey.
Salak işte.
Ki.
Salaklar böyle yapar.
<laughs> Abla elinde parayla çok komik gitti.
Kızım atlasana, ben atladım.
Ben atlamayacağım.
Gel arabaya.
Evet abla arabaya atla.
Bugün insanların arabasını, malını, Allah mülkünü soyacağız.
Ya bunu kaldır ya, bu ne? Kaldır bunu.
O ne? O ne lan?
Önümde, önüme iç içine böyle bir şey geldi. Kapat ya şunu. <gasps> Bir tane daha ağaç ev.
Ağaç evleri soyalım abi.
<laughs> Sevdin mi?
Allah, bu adamın evi mi bu? Vallahi adamın evi gönül.
Bakayım. Onun mu? Banladım seni.
Hayır, banlamadı. <gasps> Arabamızı. Arabamıza bindi bu çakal.
Ben kilitledim arabamı. Hiç kimse binemez.
Nasıl?
Hadi gel.
Adam zaten kaçıyor enayi.
Gel kız. Minik.
Allah!
Abo birisi var. Olsun. Biz proyuz abla, girebiliriz biz.
Ben salağım ama.
Ya abla videoda bir rezil etme beni ya. Ben patlatıyorum valla.
Ödüm bokumu.
Gel sen al. Hep sen alıyorsun haddini bil.
Aldım. Aldım.
Hep sen alıyorsun haddini bil.
Ben niye buraya tırmanıyorum ya?
<laughs> Ben çıkamıyorum çıkamıyorum.
Kapı nerede?
Ben çıkamıyorum diye ağlıyordum ben. Ya.
Aşko ben seni bekliyorum. Bir çakal arabamıza binmeye çalışıyor ama süremiyor. <gasps> Sürüyor. Sen misin lan o?
<laughs> Sürüyor.
<laughs>
Abla çok komiksin. Beni çakal mı sandın sen?
Şimdi şimdi başka bir eve gidelim ve soyalım.
Tamam.
Bu video çok güzel oldu.
Aynen.
<laughs>
Bir de beni çakal sandı arkadaşlar. Wow, herkes var. Bence burası gayet iyi bir şey.
Lan arabamıza birisi bindi.
Aa!
Gönül arabayı hemen kilitle. Gönül arabayı kilitle.
Kilitledim.
Heh, tamam.
Kilitledim. Kapı açık.
Girdim.
Gel. Allah. Abla ikimiz de sıkıntı yaşıyoruz önce.
Takıldım. <laughs> Gönül hadi bak, insan geliyor.
Gel. Gel. Kızım gel.
Arkadaşlar Gönül böyle işleri daha çok Esma ile yaptığı için alışık tabii. Ama işte.
Kızım gelsene, kapı var burada.
<laughs> Çok korkuyorum.
Abla sen al. Patlatma sen. Ah patlattı.
Sağ ol aşkım. Lan ben niye geri patlatıyorum? Aldım.
Ya.
<laughs> Gönül teşekkür ederim aşko. Sen bana cesaret veriyorsun Toşko.
<laughs> O taşkı. Gel. Ya kızım böyle şeylerden korkma. Banlanırsan reset çekersin ve tekrar girersin.
Gel Gönül.
Gel ablacığım. Herkes benim arabamı binmek istiyor. Hayırdır oğlum.
Hayırdır oğlum.
Bindim ama binemedim.
<laughs> Nasıl bir şey o ya? <laughs> Ya birisi bindi arabaya.
Bilmiyorum. Bak bak. Öf, olsun orada kalsın. Ya orada kalsın değil mi?
Ben, ben de diyor, ben de diyor, ben de, ben de, bana da ola. <laughs>
Ablacığım hiç arabaya gerek yok. Bence. Ben en iyisi bunu alıp seni taşıyayım.
Ay çok mantıklı.
Hiç kimse de binemez. Araba. Yok. Araba dediğin şey budur.
<laughs> Şimdi nereye? Oy, bu ev çok iyi. Aşko toşko poşko.
Hangi bu mu?
Bu, bu eve ineceğiz. Garajdan girelim mi?
Canım biz onun maalesef kasasını soyduk.
Biz bunu soyduk mu? Soymadık.
Soy. <laughs>
Aa soyduk lan, ben bu yolları hatırlıyorum.
Oha.
Kızım gitmesene buralara.
Kızım buralara da ev yapılıyor çünkü.
Korkuyorum.
Geçemiyorum.
Hadi abi artık ne bulup soyalım.
Oh. Ay!
Allah, bugün herkes salak çıktı. Ee, Gön geriye gel.
Abla premium ev A değilmiş.
Buna binelim. Ay binelim baksana. Kızım mavili bir ev var.
Abla bir dakika ışınlanıyorum. on sekizde ev varmış. Şey, hiçbir şekilde bulamıyorum. Glasgow.
Hı, giremedim.
Çok. Üst kata çık.
Abo hatırladım ben bu evi. Çok fena hatırladım.
Saksının altına bas.
Biliyorum hatırladım. Bu ne lan Serkan abi? Aa kafamı karıştırdı bu mesajlar.
Saksının altına bas canımın içi. Abla gel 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 gel. Al. Tekrar. Gel abla.
Hı.
Bombayı patlatıyorum sen al.
Tamam aşkım.
Bütün paraları sen al, malzeme yok.
Arkadaşlar bugün çılgın bir para soyma videosu oldu. Gel.
Gel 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 gel.
Gelsene lan.
Ne oldu?
Tamam.
Gel buraya. Alt katı git.
Tamam. Bu videoda gönül gerçekten çok fena deli ettim.
Aynen. Anam. Abla bombayla çıkmaya çalışıyordum biliyor musun?
Ben <laughs>
Ben burada kaldım.
aşko yaparsın sen Dirada.
Heh. Oldu. Gel abla arabamıza binelim.
Arabayı sen hazırla aşko.
<laughs> Ya araba dediğin işte ben olur ya.
Kimse de binemez. Oh.
Oo.
Oh.
O ne yaşıyoruz lan? yirmi dörde kadar ev yok lan. altıda ev var Allah.
Altıda kasa var mı? <laughs> Allah çık buradan. <laughs>
Gel kanka.
Kızım burada kasa var mı?
Gel kanka biz yaparız var. Üst kata çık ve gir.
Nasıl gireceğim lan?
Aa, ev yapmamışlar lan.
Kızım yok burada ev.
Yok.
Üst kata mı çıkacağız?
Hayır, <laughs> çıkmayacağız. Gel buraya.
Ne yapacağız?
Gel.
kırk saatsin.
Aşağı gel. Aşağı gelsene. Ya abicim, biz videomu mu kapatsak? Videoyu kapatalım.
Son bir ev daha soyalım. İçimde kaldı.
Ama iyi de ev yok.
on ikide ev var.
Aşkım biz onu soyduk.
on dörtte ev var.
Onu soyduk.
on sekizde yeni bir ev var. Acil ev soyacağız.
Abla onu da soyduk. Yine bir ev yapıyorlar.
O zaman girelim.
Ama yapmamış daha çakal. Aa gitti.
Ay, başka bir yere ev mi yapıyor?
Yapmadan
Bana mı öyle geliyor?
Ne yapayım ben?
O zaman biz ev yapalım kendi kasamızı soyalım.
Gel evlerine bakalım. Lan biz kendimiz mi ev yapalım?
A, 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 tamam ya da boş ver.
Ya video kapandı. Bak ben sana dedim kapatalım diye.
İyi tamam. Benimkisi açık olmaz bir şey. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Size çok seviyoruz. Ben çok eğlendim. Gönül sen eğlendin mi?
Ben de eğlendim. Kaç dakika oldu?
on altı dakika oldu arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz. Öpüyoruz.
Öpüyoruz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.